Durun bari, boynunuz devrile! Kimsin sen, anam? Misin, kim misin? Bir garip yolcu bacım, susamıştım da! Bakraçları doldurayım. Kardeşlerin mi oğlanlar? Uzaktan hısım olurlar, babaları bir de yatalak neneleri var. Allah hepsinin belasını versin! Ne kurtulsam ellerinden! Yolun nasıl düştü buralara? Bir başına mısın? Ne arar, ne sorarsın? Kuma bakıyorum köylerde. Kuma mı, kime? Hısımlarına mı? Hayır, kendime! Kendi üstüne mi? Kendi üstüme! Erimden dört de tutamadım, dert oldum... ...Yollara düştüm günlerdir. Bir kuma arıyorum. Buldun mu? Başlıklar ateş pahası. Elimdeki paraya kimse yanaşmadı. Bir beş binim olaydı belki. Beni... Beni alsana bacım! Bin liraya bile verirler. Al beni! Kulun kölen olayım kapında. Yeter ki bu gavurların elinden kurtulayım. İş, çocuk doğurmaksa kolay. Anam karının on bir çocuğu var. Yeğenleriminkiler üstten az değil. Sülalem doğurgandır. Yüzünü kara çıkartma! Güzel kuma başına dert olur bacım, tepene çıkar. Elini sahipleniz, beni al! Körlüğüme bakma, elimin erdiği her işi yaparım. Çocuklarım da senin olur, istersen üstüne geçirtir, anaları sen olursun. Kurtar beni şu zalimlerin elinden bacım! Zilha! Zilha! Babaları! İsteyecek misin beni bacım? İsteyeceğim! Oh güzel bacım, altın bacım! Seni Allah gönderdi, Allah! 1500'den kuruş aşağı olmaz. Bir kez de erime danışmam gerek madem öyle. Sen bilin, erim bilir. Yalnız bu kızın isteklisi çoktur. Anca bir hafta tutarım. O da 100 lira kapara aldıktan sonra. Geldin geldin, gelmezsen paran yanar. Yok, o kadar geçe kalmayız. Tezden erimi alıp gelirim. Bunun körlüğüne bakma, soyu sopu maltız keçisidir. Çocukların sayısını muhtar bile bilmez. Erimi razı ederim ben. Bir haftaya kalmaz gelir alırız seni. Allah senden razı olsun bacım. Çekilin yolumdan! Bırakın geçeyim! <laughs> Kesiliver! Yarına bir şey kalmaz. Sabahla yola çıkarsınız. Geç kaldılar değil mi? Hüseyin Ali'yi bulamadı mı Hake? Tasalanma, gelirler neredeyse. Biz geldik nene. Hı? Hoş geldin oğul. Otursana. Hüseyin yaralı deyince senin için Dönerken iki uğursuz yoluma durdu. Başlık parası için. Vermedim. Bıçak çektiler. Bayılmışım. Köylüler yetişmişler. Kilnene lokman ekilmiş meğer. Hüseyin öğleye doğru vardı köye. Anam... Hiç meraklanmasın. Oldu. Hem de bin beş yüze. Yüz lirasını verdim. Belki beğenmezsin de paramız tümüyle yanmaz dedim. Güçlü kuvvetli, genç. Soyu sopu doğurgan cinsinden. Bir kusuru var yalnız. Ama yok zararı... Çocuk doğursun da! Nasıl olsa analık benden... ...Ne eksik hizmet olursa ben yeterim. O doğursun Sade! Doğursun da, varsın gözü kör olsun! Kör mü? Aa, Ama genç, ama güçlü kuvvetli, doğurgan! Hemencecik döl tutan soyundan! Tezden gidip alalım onu Ali, hemen gidelim! bacım, vah benim kara yazılım. O Ali de adam bellerdim ben. Esrahtan seni sever sanırdım. Alim beni seviyor. Seviyor da bir kör avrada düğün dernek neyin nesi? Zilha istedi. Garibim öyle çekmişti. Bir güzel gün görsün dedi. Sen çekmedin mi Behey hanım? Çekmiyor musun? Cennet karıya inat, Ali'ye inat. Sen bana kuma gelmeliydin ki. O nasıl laf öyle Hacca abla? Benden söylemesi. O geceden sonra dışının yangını içine vurdu cinci ağanın. Böyle yangının varken bu kahır çekilir mi? Böyle konuşma Akçı abla. Ben Ali'mi seviyorum. Bu kör avrak bir döv tutsun, o zaman görürsün gününü sen. <laughs> Enggak. <laughs>